Arkadaşlar, sizlerle World Soccer Champs'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha. Bizim oyuncular da hep gece kulübüne gidiyor. Sıkıntılı. Hatırlarsanız bir önceki bölümde Derince Spor'a transfer olmuştuk. Yani Derince Spor'a geçmiştik. Şimdi Derince Spor'la ilk maçımıza çıkacağız. Sarıyer'le oynuyormuşuz. Hemen oyna diyelim, başlayalım. Dışarıda. Bizim hatamız. Ama yanlışlıkla koştum lan. Şut çekecekken. Hayda. Sonunda girdi bu arada. İki tane direkt. Kaleci. Bravo kaleci. Ama yine ataktalar. Güzel girdi kare. Çok güzel 2-0 yaptık. Hadi 3 gelir mi? Çok güzel. 3-0. Çok iyi be. Çok güzel be. 5-0. Arkada kaldı.
6. gol de geldi. Çok güzel, 6-0. İyi bir skor. Bizim Kırşehir'de bu arada 4-0 yenilmiş. Eski takım. Şu an 7. sıradayız. Hedefimiz ilk 5'e girmek, Avrupa'ya gidebilmek. Onda da ilk 5 aramız bir puan. Şimdi Serik da yine 4 atan Kırşehir'e takımdı. Bakalım. Aferin kaleci. Bravo. Hadi be kaleci. Çok güzel bir 0. İlk yarı 1-0 kapattık. Bakalım ikinci yarıda ne yapacağız. Bu arada bir önceki videomuzda ses kayması olmuş. Mortal Kombat videosunda. Neden olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Hadi be, keşke ona vermeseydim. Direkt vursaydım. Son atak. Abi gördünüz mü? Son dakikada yaşananlara bakar mısınız? Yapma be. Biz kupada yokuz. Evet, eski takımım Kırşehir'e karşı oynayacağız. Abi o son dakikadaki gol olsa var ya.
Çok kötü vurdum yalnız. Bak sen karşıya bak. Aha. Adamlar kendi kalesine gol attı. Oradan geçmeyeceğini düşünmüştüm ama. Vay arkadaş. Şansa bak. Hadi be. Abi geçmiyor. Çok iyi. Hadi bakalım maçı çevirebiliriz. Tabii yemezsek. Çok güzel. Hadi bir atak daha güzel. Bunu da gol yaparsak. Abi bizde kalmadı ya lan. Hadi bir atak daha. Hadi. Bunu gol yapmam lazım. Güzel. Çok güzel. Son dakikada ve ilk 5'e girdik. Çok iyi abi. Yani liderle puan farkımız 15 kapanabilir ama çok zor. Alanya, Galatasaray, Ankaragücü, Başakşehir, Beşiktaş, Antalya ve Adana çıkmış gruptan. Şimdi kimle oynayacağız? Ha bu 3. küme maçı bu. Biz oynamıyoruz niye? Ha bu başka bir maç herhalde. Evet.
Biz bay mı geçtik? Olabilir. Anladığım kadarıyla bay geçtik. Tekrar çünkü 6'ya düştük, oynamadık. Bakalım bir. Görebiliyoruz mu? Geçmiş maçları göremiyoruz. Neyse. Ligin bitimine de çok az bir süre kaldı. Ama bugünlük benden bu kadar. Sizden bu videoya bol bol beğeni ve yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.